CoreTekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serhat. Bugün sizlere bir Android akıllı telefonumuz nasıl en hızlı bir şekilde şarj edilir onun testini ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde telefonumuz Huawei P30 Lite bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hazırsanız 5 farklı şekilde test yapacağız arkadaşlar. Bu testimiz normal şarj olacak ilk başta. Daha sonra güç tasarruf modunda şarj edeceğiz telefonumuzu. Sonra süper güç tasarruf modunda şarj edeceğiz. Daha sonra uçak modunda şarj edeceğiz. Ve en sonunda kapalı iken telefonumuzu şarj edeceğiz arkadaşlar. Bakalım en hızlı hangi şekilde şarj oluyor. Evet, ilk olarak normal şarj edeceğiz arkadaşlar. Şarjımız şu şekilde olacak. 15'er dakika boyunca şarj edeceğiz telefonumuzu. Hangisinde en hızlı şekilde şarj oluyorsa arkadaşlar bu deneyimiz o şekilde başarılı bir şekilde olmuş olacak. İlk önce şarjımıza bakalım. Şarjımız yüzde kaç? Evet, bakıyoruz. Gördüğünüz gibi %23 şarjımız var arkadaşlar. Şimdi saatimizi 15 dakika ayarlayacağız ve bakalım yüzde kaç şarj edecek normal şekilde. Evet arkadaşlar, 15 dakikamız doldu. Gördüğünüz şekilde. Ve %47 şarj olmuş arkadaşlar. Şimdi telefonumuzu şarjdan çıkartalım. Ve hemen değer olarak şuraya tablomuza %47 olarak arkadaşlar yazalım. Daha sonra en son hesaplamalarımızı yapacağız. Hatta hesaplayalım. Kaç şarj olmuş arkadaşlar? 24 şarj olmuş 15 dakika içerisinde. Onu da yazdık. Şimdi arkadaşlar güç tasarruf moduna telefonumuzu alıp güç tasarruf modunda deneyelim 15 dakika boyunca. Bunun şekilde telefonumuz böyle. Buradan güç tasarruf moduna alıyoruz. Aldıktan sonra arkadaşlar şarjı takalım. Takıyoruz. Ve saat 16-16'yı gösteriyor. %47. Bakalım 15 dakika sonra yüzde kaç daha şarj olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere 15 dakika sonra. Evet arkadaşlar, 15 dakikamız görmüş olduğunuz şekilde doldu ve şarjımız %67'yi gösteriyor. Hemen şuralara yazalım. %47 ile başladı. %67 ile son buldu. %20 şarj oldu 15 dakika içerisinde. Hatta 68 oldu. Yani aslında ortalama 68 diyelim biz buna. %21 olsun. Çünkü tam 31 olduğu için tam 15 dakika dolmamıştı. Şimdi dolmuş oldu. Evet, şimdi de süper güç tasarruf moduna geçeceğiz arkadaşlar 15 dakikalığına. Ondan sonra devam edeceğiz.
Görmüş olduğunuz şekilde %68 şarjımız var. Bunu da süper güç tasarruf moduna alıyoruz arkadaşlar. Ve 32 geçiyor. Hemen şarjımıza takalım. Görmüş olduğunuz şekilde 32 geçiyor. 15 dakika sonra yeniden geleceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şekilde 15, 48 geçiyor ve 15 dakikamız daha doldu. Şarjımıza bakıyoruz. %85 şarjımız var. Hemen yazalım. Her zamanki gibi yazıyoruz. %85. Şarjımız toplam burada da 17 şarj olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi pil yüzümüz fazla olduğu için daha hızlı gecikebiliyor arkadaşlar şarj olma hızı. O yüzden şimdi biraz şarjımızı azaltayım ve daha sonra yeniden şarj etmemize 15 dakika süreyle yeniden başlayalım. Evet, şimdi 18.10'u gösteriyor saatlerimiz. %57 şarjımız var. Şimdi de uçak moduna alıp telefonumuzu şarj edeceğiz arkadaşlar. Evet, uçak moduna aldım. Ve şarjımızı takalım. 18.10 gösteriyor. %57 şarj. 15 dakika sonra bakalım ne kaç olacak. Evet arkadaşlar, 15 dakika 16 dakika civarı oldu. Şarjımız %77'yi gösterdi. Hemen yazalım. %77. Buradan da 20 olmuş oldu. Evet, şimdi arkadaşlar tamamen telefonumuzu kapatacağız ve bakalım 15 dakika sonra yüzde kaç şarj olacak. Evet, basılı tutaraktan kapatıyoruz. Kapat diyoruz. Ve şimdi 15 dakika sonra yine bakacağız kaç şarj olmuş diye. Arkadaşlar 15 dakikamız oldu. Bakıyoruz kaç olmuş. %91 olmuş. Onu da yazalım. Yani kaç? 13, 14'te hatta 15, 92 oldu. Görmüş olduğunuz şekilde %15'te bu dolmuş oldu. Evet arkadaşlar. Dolmuş oldu. Evet arkadaşlar. Değerlerimiz bu şekilde. Görmüş olduğunuz şekilde en hızlı şarj olan normal bir şekilde şarj olması oldu. Daha sonra güç tasarruf modu, daha sonra uçak modunda oldu. Sonra süper güç tasarrufu en az da kapalıyken şarj oldu. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu şarj yüzdelerinin düşüklüğünden dolayı fark edebiliyor. %23'ten %47'de olmasıyla %77'den %92'ye dolması arasında fark olabiliyor. Bunları da değerlendirmiş olabilirsiniz. Göz önünde değerlendirebilirsiniz.
Evet, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuz hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.